Hayallerimize giden yolculuğumuzu keyifle sürdürebilmek, virajlı ve engebeli yollarda, sisli havalarda güvenle rotada kalabilmek ve başarılı sonuçlara ulaşmak için yol planına ihtiyacımız var. Birçok kişi planlamanın önemli olduğunu kabul ediyor ancak belirsizlik koşullarında etkili olmadığına inanıyor veya zahmetli olduğunu düşünüyor veya bazıları bunu yapmaya vakit ayıramadığını söylüyor. Veya daha fenası bizim iş planımız var da yazılı değil diyor. Oysa plan yapmakla gelişigüzel bir yönteme sahip olmak arasında fark var. ActionCOACH Türkiye ekibi olarak işletme sahipleri ve ortakları ekipleriyle her üç ayda bir doksan günlük plan çalıştayında bir araya geliyoruz. Onları başarıya ulaştıracak yol planlarını hazırlamaları konusunda destekliyoruz. Önce işlerine üç yüz altmış derece dışarıdan bakıp yıllık hedeflerini belirliyorlar. Sonra hedeflere ulaşmak için gerektiğine inandıkları böyle haftalık, spesifik, ölçülebilir, erişilebilir somut stratejilere karar veriyorlar. Bunu yaparken farklı iş insanlarının stratejilerinden esinleniyorlar, bilgilerini güncelliyorlar, yeni bilgiler ediniyorlar. Belki de yanlış bildikleri uygulamalardan kurtulma fırsatı da buluyorlar. Sonunda oturumları müthiş bir enerji ve özgüvenle hemen yarın ne yapacaklarını belirlemiş olmanın huzuruyla tamamlıyorlar. Benjamin Franklin'in dediği gibi planlamada başarısız olmak, başarısızlığı planlamaktır. Hadi siz de kendiniz ve işiniz için oturumlarımıza katılın, geleceğinizi güvenceye alın.